Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün işte Clash of Clans çekiyoruz arkadaşlar, ikinci bölümünü. Üçüncü bölümünü de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ikinci bölümünde böyle işte arkadaşlar. yirmi level oldum zaten. Level seviye atladım zaten yirmi. Arkadaşlar ee, şey yükselttim. Bunu yedi seviye yaptım zaten. Sonra kardeşim geldi. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok e, TikTok videolarıma kalp atabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Enes Kaan Official, Enes Kaan resmi yani arkadaşlar. Yağmur Barbie T V ve Yağmur Barbie T V iki takip edebilirsiniz arkadaşlar. Nonolive e, hesabım da var. Enes Kaan yazıp orada canlı yayınlarıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Omegle'ye gelebilirsiniz. Omegle'de Enes Kaan yazıp çıkabilir zaten. Yazamazsınız. Ben girersem çıkarsam artık. Omegle'de hesabım var ama arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. YouTube'da falan takip edebilirsiniz zaten arkadaşlar. O zaman geçelim mi? Enes oyunda kanalında abone olabilirsiniz. Orada oyun kanallarım var. Oyun çekiyorum. O zaman başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Yine yükselttim ben iksir deposunu. Ee, iksir deposunu bir şey, iki tane iksir deposunu şey yaptım, yükselttim. Bu yedi seviye oluyor. Şuradaki beş seviye oluyor. yedi seviye, buradaki dokuz seviye, şuradaki depo on seviye, on bir seviye yapabiliyorum aslında. Belediye binası bildiğiniz gibi beş seviye. Burada araştıra basıyorum arkadaşlar. Bu devi iki seviye yapıyorum. Bak şu barbarı seviye yapmışım. Öbürküleri de iki seviye yapacağım arkadaşlar. Bakalım başka gösterebileceğim bir şey var mı? Yok. Galiba yok. Gemimize gidelim. Burada iksirimizi toplayalım. Şunu açacak arkadaşlar. Ama dört seviye e, yükseltmem gerekiyormuş inşaat binasını. Yani şurayı arkadaşlar. Bunu yükseltmem lazım ama bunları almam lazımmış. Bu o şey kampı yükseltilmiyor. Ee, inşaat çıkışlası dört seviye. Burası Yıldız Rabo, e, Laboratuvarı üç seviye arkadaşlar. Söyleyemedim neyse. Altın deposu bir seviye. Okçu kulesi bir seviye.
E, gizli Tesla bir seviye. Top bir seviye. İksir deposu bir seviye. Çift top bir seviye. Şurada mayınımız var, iki seviyeymiş bu. Bir seviye. Buradaki topumuz var. Burada havai fişeğimiz var. Burada da fırlatma tuzağı var. Burada yaylı tuzak var. Ordu kampımız falan. Burada duvarımız var. Sonra başka ne diyebilirim? Göstereceğim başka bir şey yok ama burada eksi barbar var. Eski barbar heykeli. Şurada da savaş makinesi yıkılmış ama bunu düzelteceğiz. dokuz yüz K iksir gerekiyor. Şurada da taş ma- madeni var, yıkılmış bu da. Bunu da yükselteceğiz. Sıra sıra yükselteceğiz arkadaşlar. Böyle. Altınlarımızı toplayalım. Şöyle gideyim ben. Burada savaşa başlayayım ben. Şöyle. Sesim gelmiyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Şöyle. on altı kazandık. Yüzde yüzde on altı ya, ne yapalım. Bir şey olmaz. Hadi bakalım arkadaşlar. İşte iksirimizi şey yapalım ya. Versene gel buraya. Şunu çıkar, okçu çıkar. Ee, bunun ismi neydi? Beta milyonmuş. Bu da bir seviye. Bunu oynayalım. Burada diyor özel teklifimiz var. Öyle. Burada meşaleden alalım ya. Bir. Sonra başla. Şuradan iki. Şöyle üç. Şöyle dört.
Evet. Güzel oldu bence ya. Hı. yüz seksen tane gerekiyormuş. dört bin yüz yirmi versek mi? Verelim hadi bakayım. Verdik. Hadi bakayım. Başka bir şey veriliyor mu? Tamamdır. Bunları da yapalım ya. Hı. Aa şey inşaatçı bir tane doğru ya. Unuttum ben. Onunki öyle zannettim arkadaşlar. <laughs> Unuttum ben ya. Şöyle de kupa düştük ya. Bayağı kupa düştük. Abi kazanamadık ya. Eziciyi tamir ediyor arkadaşlar. O bir saat sonra, yani bir iki saat sonra tamir edecek zaten. Öyle. Üçüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar zaten. Daha fazla oynayacağım. altı yüz kupada kalsın bari. Burada böyle. Burada da savaş yapalım. yüz elli tane altın verdik. Arkadaşlar evet, bu altınları yanında bırakacağım. Şöyle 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 elli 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 kırk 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 otuz. Gel abi gel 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 gel. Şöyle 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 şöyle. İnşallah kazanırız. Oo bayağı adam gitti ya. Abi bu ne ya? Çok saçma.
Başka ne yapacak ne var bunlardan ya. Dur bekle bir.